17 Temmuz 2025 Mudanya'da bulunan tarihi Mütareke binasına geldim. Mütareke binası sizin de bildiğiniz gibi Mudanya Ateşkes imzalanan olduğu gerçekleşen bir bina. Evet, burası aynı zamanda İsmet İnönü Bulvarı olarak geçmektedir. Hemen karşıda da İsmet İnönü'nün heykeli ve Mütareke anıtı Atatürk tarafından çekilen telgrafı yer almaktadır. Evet, videonun uzun kısmını YouTube sayfamda videolar kısmından bakabilirsiniz. Tarih 11 Ekim 1922 yılında imzalandı. Lozan'a giden bir yol olarak da diyebiliriz. Herkese iyi günler, herkese iyi gezmeler. Bursa Mekan 1326.